Evet, merhabalar. Bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Cumartesi günü yaptığımız videoda özellikle noterlerle ilgili son durumu anlattık. İzlemediyseniz o videoyu yine kanalımızda bulabilirsiniz. O videonun içinde bugün özellikle piyasada neler dönüyor bunlardan size bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi özellikle bu araç satışı engellemeleriyle ve cezalarla beraber tabii ki otomobil satan taraflardaki dernekler de bu sefer satıcılarla ya da alsatçıları, baktığınızda galericileri bir araya gelip nasıl bir yol izleyebileceklerini, yani bu pastadan hala pay almak, bu pastadan yemek istiyorlar, ne yapmaları lazım noktasında bir araya geliyorlar. Kimi noktada bu birleşimlerden sıfır arabaları kenara kaldırma kararları çıkıyor. Arabaları depolara çekelim diyorlar ki işte istediğimiz fiyata zamanı geldiğinde satarız, araçta piyasa, piyasada araç kıtlığı oluşturalım diyorlar. Kimi markalarsa bu şekilde hareket etmiyor. Yani piyasadaki arabasını showroom'una koyuyor. Normal şartlarda yapması gibi satış fiyatından satıyor. Bunu pek çok markada görebilirsiniz. Zaten yorumlarda da arkadaşlar yazacaktır deneyimlerini. Pek çok markaya gittiğinizde artık sıfır kilometre otomobil bulabiliyorsunuz. Bazen bana soruyorsunuz işte sarı sayfalardaki sıfır kilometre hali bayideki halinin altına düştü. E ne yapalım, sarı sayfadan alalım mı? Ben olsam almam. Yani elli bin bile ucuz olsa almam çünkü onlar fiyat kırmak zorunda kalırlar. Sıfır otomobil bayide olduğu sürece bu alsatçıların işini zorlaştıracaktır. E, piyasa zaten durgun. Krediye erişmek daha zor, fiyatlar oldukça yüksek. Artık buna nasıl adlandırırsınız? Stagflasyon mu dersiniz? Nasıl dersiniz bilemiyorum. Piyasa şu an otomobil anlamında yaprağın pek kımıldamak istemediği hale doğru iyice evriliyor. Telefonların çalmadığı, satışların yine durduğu bir dönemdeyiz. Çünkü böyle zamanlarda herkes beklemeye başlar. Ne olur ya, piyasa ne oluyor acaba kardeşim? Nereye doğru evriliyor? Ya fiyatlarla ilgili bir şey olur mu acaba? İşte benim meşhur videolar var. Yazıyorsunuz hala. Dolar bazında ne oldu? Açın hesaplayın kardeşim. Bu kadar da kafanız çalışmıyor mu? Yani habire bana sormayın. Ben sizin için bunları yapıp duramam. Ben size anlattım bir kere. Pek çoğu anlatmadı, anlamadı. Ben de vazgeçtim. Yani dolar bazında da fiyatları değerlendirebilirsiniz. Bakın neymiş, ne olmuş? Ya otomobil yatırım aracı ne yapsaydık? Onu mu yapsaydık, bunu mu yapsaydık? Ya size Türk Hava Yolları hisse örneğini verdim. Size verdiğim örnekten sonra bile yüzde kaç artmış? İyi bakın bakalım. Otomobil miymiş, o muymuş? Borsa ne durumda? Şöyle bir bakın bakalım yani gerçek yatırım araçları nerede? Otomobil miymiş gerçek yatırım aracı? Şöyle bir bakın bakalım. Şimdi otomobil bir ulaşım aracı. Gördüğünüz gibi ben de içinde bulunduğum bir araç. Ne bu? Fiorino. A'dan B'ye götürür. Yani bundan ötesini beklemek gerçekten komik hale geliyor ülkede. Çünkü otomobil bir nasıl oluyorsa statü sembolü. Yani o şu otomobile biniyorsa şöyledir falan diye. Ya bunları geçin. Bunlar böyle bu tarz ürünlerin, böyle metaların, hani nasıl diyeyim size, hmm, Zenginlik unsuru olarak görülmesi maalesef bizim gibi fakir ülkelerde olur açıkçası. <laughs> Normalde ihtiyaç dışında bakmamak gerekir. E şimdi böyle bir yaşantı tarzına ulaşmak durumundasınız, eşleşmek durumundasınız. Zaten hayat koşulları size mecburen bunu getirecek. Elinizde ne varsa bir yerden sonra onunla devam edeceksiniz. Özellikle al-satçıların oyununun bozulacağı bir sahne var. Dediğim gibi bayilerin kimisi stoklarını saklamayı tercih ediyorlar. Çünkü cezaların kanuna aykırı olduğu noktası düşüncesi var onlarda. Ya biz bunlara itiraz edeceğiz. Nasıl maske cezaları kalktı, parası iade edildi. Bunların da parasını biz ileride iade alırız yaklaşım var. Diyorsunuz ya birileri cesur davranıyor. Nasıl cesur davrandığının karşılığı bu. Cesur davranmaların nedeni ya bu cezalar iptal olur, biz bu paraları alırız. Çünkü hala sarı sayfalarda sıfır fiyatın üzerine satanlar var, satmaya çalışanlar var. Ama iyice azaldılar. Dediğim gibi bu işin profesyoneli olmayanlar piyasadan çekilmeye çalışıyorlar. İlan sayısı sarı sayfalarda her gün daha fazla artıyor. Araçları satıp kurtulmaya çalışıyorlar. Bu piyasadan çıkmaya çalışıyorlar. Ne söylemiştim size hatırlayın. Bakın iki ay önceki notlara, yani iki ay önceki muhabbetleri dilim de dönmüyor bazen. İki ay önceki sohbetleri hatırlayın. Ne dedim size? Yani bu piyasanın balonu patlayacak. Patlamasına yönelik hamleler yapılıyor. Odur, budur, şudur, şu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Tüm tuşlara basıp o piyasayı patlatmak zorunda kalacaklar. Çünkü enflasyonu etki edecek şeylerden bir tanesi. Enflasyonu düşürmek istiyorlarsa bu sefer alım çılgınlığının önüne geçmeleri lazım. Enflasyon alım çılgınlığının önüne geçilirse baskılanır. Başka türlü baskılanmaz. Böyle de bir gerçek var. Tabii bunun da temel noktası aslında faizi doğru noktaya çekmek ama bu konuda herhalde hükümet tarafında bir eşleşme sağlanamıyor bir türlü. Umarım önümüzdeki günlerde sağlanır da zaten bunlar böyle yasaklarla falan değil de olması gerektiği gibi otomatik olarak korunmuş olur. Çünkü para değerini korumak için insanlar bu al-sat yoluna başvurdu. Bu da kara borsa oluşturdu. Kara borsanın da finali otomobilin bizim için keyif aracı olmaktan çıkmasıyla sonuçlanmış durumda. Dediğim gibi yine bayilerin hikayelerinden, durumlarından bahsedeyim. İşte kimisi dediğim gibi arabaları saklıyorlar. Kimisi işte galerilerde diyorlar ki şöyle yapalım, işte biz araçların fiyatlarının üzerine koymaya devam edelim ama cezalarla ilgili iptaller gelecek nasıl olsa umursamayalım gelen cezaları. Şimdi herkes bütçesine göre tabii ki konumlanıyor ama özellikle büyük montanlı ve adedi yüksek satışları olan bayiler bunun riskini alamıyor. Çünkü yine galeriler tarafında enteresan cezalar var. Bu galerilerin seviyeleri var. Bazı seviyelere göre araç satabiliyorlar ya da satamıyorlar. İşte onların tam seviyelerini ben bilmiyorum. Bilenler yazar, işte seviye dört, seviye beş böyle bir şeyleri var. Onlara göre araç satışı yapabiliyorlar. Haliyle bunlarla ilgili de şimdi cezalar geliyor. Yani her noktadan, yasal olabilecek her noktadan böyle ceza kesilmeye çalışıyor bunlara. Ta-, tabii ki temel nokta Diyorsunuz ya bize faydası ne? Ya size faydası zaten geçmiş için yok. Kazık yediyseniz yediniz. Size kazık yedirenden devlet vergi topluyor, ceza topluyor. Yani sizin de cebinizden çıkan para, onun da cebinden çıkan para finalinde devlete giriyor. Devlet alıyor payı. Yani burada sizin faydanıza, vatandaşın faydasına falan bir durum söz konusu değil. Yani bunda da yanılmayın. Ha finalinde ne olur? Kara borsa durursa otomobil pazarı normalleşir. Hatta normalleşmekten öte kötü günler gelir. Yani bunu size aslında geçmiş günlerde yaşadığımızı anlattım ama tabii yaşı küçük olanlar ya da yaşı da fazla olup da unutanlar da var. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü otomotiv sektörünün içindeyim ben yıllardır. Neredeyse otuz yıldır bu sektörün içerisindeyim. Yani neler gördük? Neler neler gördük ya. Ö T V indirimi oldu, araç satılmadı. Ö T V indiriminden sonra Ö T V yukarı çıktı tekrar. Fiyatlar Ö T V indiriminden bile alta indi. Öyle dönemler gördük. Diyorsunuz ki Türkiye'de otomobil fiyatı inmez. İndiğini gördük. iki bin altı iki bin dokuz bakın o yollara bak, yıllara. Yani çok uzak da değil. O yıllarda şöyle bir neler olmuş. Açın bakın. iki bin altı yılında Accent Era yirmi dört bin lirayken daha sonrasında on dokuz bin liralara düştü. Açın bakın bakalım yani iki bin sekizde iki yıl sonra fiyatı geri çekilmiş. Neler oluyor? Tabii şimdi şunu da hep anlattım size. Dolar bazında fiyatları anlatmamdaki neden? Dolar bazında fiyatlar nereden nereye tırmandı? Örnek Honda Civic yirmi bin dolardan altmış bin dolarlara çıktı. yirmi bin dolar nere, altmış bin dolar nere? Çok da uzak değil. iki yıllık süreden bahsediyoruz. Yani hangi enflasyonist ortam, hangi ülkedeki enflasyonla beraber bu kadar dolar tırmandı? Bazı hikaye anlatan arkadaşlar da var. Çarpı üç olan ülke var mıymış? Açsın baksınlar çok bilen gençler. Yani çok bilen gençlerle ilgili de siz de merak ediyorsanız, siz de çok bilmek istiyorsanız bu konuda araştırmanız lazım. Bu işlerin kilit noktası budur. Biz burada anlatıyoruz. İster dinlersiniz, ister dinlemezsiniz. Dinlemeyenler sonunu görüyor. Aşağıda böyle çok bilmiş <laughs> olan arkadaşların sesi yavaş yavaş kesilmeye, hakaretlere dönmeye başladı. Gülüp geçiyorum açıkçası. Ne oldu? Kuyruk acısı dediğimiz şey bu. İşte böyle kalırsınız. Alın arkadaş alın. Aldıkça alın. Alın, almayan şöyle olur, almayan böyle olur, böyle olursunuz işte. Herkesin yaptığı, hep size söylüyorum. Çoğunluğun yaptığı hareket ters harekettir her zaman. Çoğunluk size alın diyorsa, zihninizde de böyle her yerde alın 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 diyorsa o işte bir yanlış vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sektör böyle çalışır, piyasa alsat noktası böyle çalışır, borsası bile böyle çalışır. Yani <laughs> bunu farkında olarak hareket etmeniz lazım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.